Gidelim ben de cine benziyorlar. Arkadaşlar Fatih'teyiz. Cine benziyorlar. Çitos. Bakalım ne yapıyorlar. Önce bakalım. Çitos. Doritos.
Sana karışan olsa
Ata gelsene.
Kimseyi dövmeyiz. Çocuk adam.
Sıkıntılı mısın? Niye öyle sesler çıkarıyorsun?
Ne oldu?
Öyle sesler niye çıkarıyorsun?
Ne diyor?
Sadece Allah'tan
Burada kaç kişi var?
1, 2, 3, 7 tane kişi var çocuk olarak.
Biz çalıntı çocuk kaçırıyoruz.
Brawl Stars'ta kaç karakteriniz var onu merak ediyoruz.
69 ama biz çocuk kaçırıyoruz.
Sizi kaçıralım mı?
Az. Az siktir. Sıçtık. Şimdi sıçtık. Çok büyük anne. Çok büyük. Oyuncak eve kaçın. Bas gaza.
Ninenin yanına. Ninenin yanına. Ninenin yanına.
Çocuklar kaçırıyorlarmış. Oo. Bekleyin bir yalan mı atıyorlar? Artık kesin yalan atıyorlar değil mi?
Yalan atıyorlar ama. Ben bunları
Oo, çok korktum.
Sonunda korkunç bir olay yaşadık.
Ondan vur istiyorsan. Adı.
Nene. Nene.
Ne oldu?
İki tane. Bir kız, bir erkek. Bunlar çocuk kız değil. İki tane erkek.
Gitmeyin diplere, tamam mı? Buralarda oynayın.
Çocuk kaçırıyorlar.
Şaka mı yapıyorlar anlayamadım.
Ne dediler, ne dediler?
Çocuk kaçırıyoruz dediler. Size kaçıralım dediler.
Nerede dediler?
Az önce şurada en köşede.
Zaten çocuk kaçırıyorlardı.
En köşeye gitmeyin, gitmeyin. Kaçırıyorlar tabii. Gürültü yapma.
Arkadaşlar burada oynayalım.
Korkak.
Videoyu kapat. Videoyu kapat.
Niye?
Videoyu kapat. Geliyorlar.
Gördüm.
Oyun evinde oynayın.
Evet.
Oyun evinden çıkamayız ki. Ay terliğimiz yokken çıkarız. Abi çok kötü oyuncak ev, minicik eve girmeyelim. Dışarıda kalalım.
Yapıyorlar.
Çitos! Ya yapmayın.
Çitos!
Ya yapmayın şöyle. Bak ben kaçırırsam ailem kendilerini öldürürler.
Çitos!
Gerçekten ailemi seviyorum bir kere ben. Ben kaçırmak istemiyorum. Bu bir onlar insan kaçırıyor dediler. Siz de duydunuz.
Çok kaçırıyorsunuz. Çok Çitos.
Evet, çok kaçırıyorsunuz Çitos.
Beyinsizler!
Kaçırıyorsunuz aynen.
Aynen, aynen, aynen. Biz kötüyüz aynen.
Biz kötüyüz aynen. Baba siz dayaksınız. Bu beyniniz.
Aynen.
Aynen. Kaçın kaçın. Abi geliyorlar. Kaçın kaçın.
İnci bir. Ata beni çek bir.
İnci geliyorlar.
İnci bak
Geliyorlar. Geliyorlar.
İnci, inci. Geliyor, geliyor. Oğlum geliyor yalan.
Aynen. Aynen. Aynen.
Aynen.
Yoklar.
Ne be?
Selamun aleyküm.
Yoklar, yok, yok. Yoklarsa geliyor demek, geliyor demek, geliyor. Geliyor burada. Araba sesi geliyor. Araba sesi geliyor gerçekten bu arada.
Hem de ambulans.
Biz çok büyük sıçtık bu. Ne? Ne?
Polis sesleri.
Polis ya polis.
Ama benim evime gelirlerse abi ben ne yapacağım?
Baba iki tane erkek ya. Biri
Ben
Biz de bir satın
Biz onları döveriz ki.
Ortada kalın. İnsanların yanında kalın. Ortada kalın. Ortada kalırsak insanlar bizi görür.
Ben hallederim.
Ve kimin olduğunu halarlar.
Tamam merak etme ben onları İki sopa verin zaten onların işi bitti ki.
Abi ben de hallederim. Abi. Abi onlar liseye gidiyorlar. Lise lise.
Ata sen bunları al.
Beyinsiz sen liseye gidiyor musun?
Gidiyor.
Aa, bak bak.
Bugün iki tane erkek ya.
İki tane. Bir tanesi kız değil, ikisi de erkek. Uzun saçlı erkekler de oluyor normalde.
İki tane erkek ya.
Hayır
Ne?
Az önce orada iki tane kafa gördüm şu evin orada.
Bok gördün iyice. Benim kutumu görmüş olabilir misin?
Belki.
Benim kutum yuvarlak yuvarlak.
Arkadaşlar bizim ortada kalalım.
Hadi kalalım.
Boy. Havuzun orada kalalım.
Abi beni yakalıyor.
Bu arada havuza bizi itip bizi boğabilir, kaçırabilirler. O da olabilir. Abi biz burada kalalım bence.
Bana
Direkt ninemiz de görüyor. Benim babam da beni görüyor. Bence burada kalalım daha güzel.
SVM bahçe.
Arkadaşlar şuradan bize doğru çevir. Bize göstersin kamera. Hadi göster. Şu çek.
Çekiyor.
Abi az önce az önce polis sesleri geldi ve biz insan kaçırıyoruz dedi.
Bu yüzden Burası
Yani polisle biz kaçırıyoruz demesi yani polisin onları yakaladığı anlamına gelmiyor mu?
Evet, dayıyor.
Belki arkadaşlar onları arıyorlar.
Aras bir şey diyeceğim.
Belki bizi kaçıracaklar.
Bir şey diyeceğim.
Abi ben korkmaya başladım. Bir de çocuklar belki ailesini çağırıp bizi kaçıracaklar.
Ata bekle.
Belki bu siteyi soyacaklar. Arkadaşlar biliyor musun? Benim kankam Nestor. Benden büyük. Ailemden de büyük.
Ne içiyoruz? Ne içiyoruz?
Tam Nestor. Var ya işte o. Onun evini tam 4 kere soymuşlar. Hem de ailesi birisinin işte. Birisinin ailesi soymuş.
Allah bilsiz.
Bir de Emine teyzeleri de soymuşlar. Arkadaşlar bu mahallede bilmiyorum herkes soyuyor. Bizim ev soyulmamış halde yani ama anlamıyorum gerçekten.
Niye?
Çocuklar gerçekten çok gariplerdi.
Oğlum gay olmasını boş ver. Hiç kaçacaklar ya.
Evet.
Değişiklik var bu arada, ben bunu saymam. Siz ben de şuradaki şeyleri kapatın.
Ama
Çünkü onlar cam kırıpacak geliyor ki. Onlar kapatın bence.
bizde onlardan yok. Yok.
Niye?
Yok.
Bu arada onların sesleri geliyor şu an.
Ne oldu ki?
Şşt.
Önce arama. Aramaya bassana.
Abartma.
Bazen kısayım mavi.
Harbi mi ağlıyor?
Demek gayet.
Oğlum adam harbi ağlıyor.
Ağlamıyorum.
Ağlıyor.
Korkuyorum.
Ata sen bir şey söyleyecektin, söyle.
Az önce orada iki tane kafa gördüm ya. Aynı çocuklara benziyordu orada.
Ben bir şey söylemeyeceğim vazgeçtim.
Evet ben de gördüm. Ne onları attın?
Gözlerin dolmuş.
Ben bunu var ya onun kalbini şöyle bir tane saplarım amına kodumun çocuğu gibi.
Şunu da al. Şundan da boğazına sokarsın.
Gözlerin doldu ki senin.
Korktum.
Kim olsun? Aa, benim fikrim ya. Sandalye yerde kafanı da buraya. Bunların kafasını buraya. Çok aklıma gelmişti o. Onu yapak mı?
Neyi?
Abi biz kocaman mincik masayı bile biz kaldıramıyoruz. Deli misiniz? Biz daha şunu kaldıramıyoruz. Onlar tekte kaldırıp bizim kafamızda kırarlar.
O piç.
Aklımda çok güzel bir şey var.
Bağırma testleri geliyor.
Bizim evde testere var ya, onu alıp kafasından bir tane yarım amına kodumun gibi.
Testere mi var sizin evde?
Var var.
Göster.
Hatta Emine teyzelerde var. Ailem alır. Ben cinayetçi olurum bak.
Sırf o çocuklar yüzünden bak.
Senin kulağına bir şey söyleyeceğim.
Beni çocuk katili yapmayın bak. Beni çocuk katili yapmayın.
İnci.
Sus sus, kimseye söyleme.
İnci bak. İnci bak. Desteği yerinden kabaya. İnci sen bir şey söylüyorum.
Yapmazlar.
Umarım testereden kesmez babam çünkü birisini öldüren sokağa açıyor ve o polise söyler. Yani öyle bir şeyler var değil mi?
Benim ailem hiçbir şey söylemez. Bir dakika. Ben zaten hiç öyle bir şey yapmadım.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada bir şey okuyorum. Az önce garip garip sesler geldi. Polis sesleri mi, ambulans sesleri mi?
Anlamadım.
Hani Kral Şakir'in Şakir'deki bir tane bölümde hani başkan oluyordu.
Ambulans ya da polis.
Ay başkan üyesi oluyordu. Hallederiz diye bir şey oluyordu. Biz de hallederiz lan.
Doğru lan.
Sen kendi başına git. Ondan sonra öl, kaçırın. Biz de hiçbir şey yapmayalım değil mi Barlas?
Öyleyse bu arada ben çok ağladım.
Abi ben de.
Gerizekalı. Bekle be. Mahalledeniz, mahallede gelin kekolar. Ölüm cesetçeriye.
Abi bir dakika.
Göt cesetçeriye.
Abi gitsin. Göttelek.
Aha bizim küfür.
Ben.
Götlerin.
Gökdelekler.
Biri orası. İnci biri orası kurusun. Uras kapıda
Benim işimi yapın.
Ben koruyorum.
Ağzın duruyor.
Bak ben seni koruyorum.
Yine vallahi beni isteyen korusun, isteyen korumasın.
Ağzın topa ayın.
Onlar
Yanımdan ayrılma.
Bak ağzın topa ayın.
abi çocuk katili yapmayın, birisi beni korusun.
Kafanızda bunların ağzın desteği ayın bunlar kafanızda.
Korumazsa onu da öldürüp çocuk katili yaparım. Yani koru lan beni.
Tamam be.
Bu zaman
Ben ayın kafanızda yapın ama değil.
Sen benim yanımdan ayrılma.
Açık kulağına bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Sen söyleyeyim ben İnci. Ata dur.
Benimle ilgiliyse sorun yok yine de.
Senden ilgili değil. Hiç kimseyle. Uras dur sen de.
Abi beni burada tek bırakmayın, ben korkuyorum.
Şimdi ben
Ablacığım korkma, korkma.
Katil
Ben onları çocuk katil, kendimi çocuk katili yapa yapa onları ben öldüreceğim.
Deme.
Göreceksin. Göreceksin. Bak ben sinir olduğum an krize girerim. Anladın mı beni?
Ben İnci'den korktum.
Ya ne olur var.
Ben de ne?
Barlas.
Ya
Bana baksana bir.
Ne?
Anladın sen.
Korkacağız.
Hayır. Ya yapma.
İlk önce benim bir fikrim var.
Onun parmaklarını mı ısıracağız?
Evet.
Onların.
Tipine bak. Koş.
Ya!
Go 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 go.
Ya yok.
Sen git, hemen geleceğiz.
Ya yok.
Go go sen git biz hemen geleceğiz şimdi.
Ben su içip geleceğim.
Ha, ben de su içip geleceğim.
Ben de.
Su içmeye gidiyorum. Su.
Susar mı?
İç anneciğim. Bardak orada. Birleştiriyorum. Bu arada kıymalarım var. Fesleğenli. Burada da karnabahar var. O da fesleğenli olacak. Lazanya'ya ayırıyorum onları. Kat kat yapacağım şefim.
Babam. Kapat.
İki tane erkek yer. Bunlar çocuklar dayıyormuş. Bunlar gözlene.
Kapat bakayım ne oldu? Gel buraya gel. Gel yanıma.
Bak. Ne oldu?
İki tane kafa gördüm. Bana
Bak çocukların tipi görünüyor sanki ince. Bak. Ne? Hayır İnci bak. Bir şurada kafa göründü, orada bir orada. Bir orada bir orada bir.
Eğer ki bir daha yanımıza gelirlerse var ya.
Elini ısırsan hemen. Ata Kıt diye.
Tamam ısırırım.
Ata da.
Gel burada oyun.
Atanın yanına geldi. Atanın yanına geldi.
Ata burada, ata burada. Geldi geldi.
Ata. Ata ben şurada kafa gördüm. Bak yine bak.
Ben de bizim evin oradan şurada iki tane çocuk gördüm.
Ben
Bana bakıyordu şöyle. Ondan sonra mahalleden kaçtılar.
Nerede kafa?
yok oluyorlar oğlum. Evet.
Sesi düşürürsünüz o tarafa. Burada, burada, burada durun. Bak şuraya oturun. Bak şuraya çimlere oturun.
Aa dur. Babasını çağırdı Uras. Yerde.
Ya dur polisi arayacak ata. Polisi arayacak. Kurtulduk çak. Kurtulduk. Kurtulduk.
Keşke benim şu karateci arkadaşım olsa ya. O siyah kuşak bu arada.
En iyisi mi?
Nerede adamlar nerede?
Diyor ki
O taraftan gittiler. Herhalde lise ya da ortaokula gidiyor.
diyorlar ki biz şey çocuk atıyoruz siz de katılayım mı diyor.
Evet.
Sonra kastık korkudan.
Biz de korkudan kaçtık.
Oğlum bu video çok iyi oldu.
Ondan sonra onlar da
Ben size diyorum burada oynayın gitmeyin. Bak ben burada bekliyorum.
Oyuna gitmeyin bak köşeye gitmeyin.
Ben bir daha gitmeyeceğim.
Polisi ya.
Ne diyeyim?
Polisi aradı baba.
Ay onlar katil
Söyleyeyim lan şunu babam var lan. Benim silahım var.
Onların katil olduğunu bilmeden nasıl yapacağız?
Oha. Yıkar bombası var mı?
Ya onlar bizi korkutmaya
Yıkar bombası.
Nükleer bombası yok artık bende.
Silahımız var ama altında
Testere var mı?
silahımız var.
Oo. Az önce sana ne demiştim?
Sıkıntı yok öldürürüz onları biraz.
Ata kurtulduk.
Ha Uras bak burada bak.
Kurtulduk. Kurtulduk.
Videoyu bitirelim. Videoyu bitireceğiz. Kurtulduk.
Bak ben az önce sana ne dedim?
Atada.
Hiçbir yok. Kurtulduk diye bas.
Oğlum bir şey demiştim ya.
Ata kurtulduk diye bas.
Kurtulduk.
Kapat.